Efendim günaydın. Haftanın ilk iş gününün bakış programına hoş geldiniz. Ee, önemli bir gelişme hafta sonu e, takip ettiyseniz biliyorsunuzdur. Takip etmeyenler için burada bir e, başlangıç yapalım. E, maden kazalarıyla ilgili hükümetin e, yapmış olduğu çalışma sonuçlandı ve e, Cuma günü, Perşembe günü resmi gazetede yayınlandı. Buna göre e, maden işletmeleri, e, madenleri işleten şirketler tüm maden işçileri için e, zorunlu olarak e, sigorta yaptıracaklar. Sigortanın adı da ferdi kaza sigortası. E, dediğimiz gibi tüm maden işletmelerini, tüm madenleri ilgilendiren bir konu. Uygulama üç ay sonra başlayacak. E, detaylarını biraz sizlerle paylaşmak istiyoruz e, canlı yayında. E, konuşmak istiyoruz. Neler getirecek, kime ne getirecek? Çünkü halen bir bilinmezlik var. İlk defa da e, Habertürk'te Bakış programından detayları alacaksınız. E, stüdyomuzda canlı yayın konuğumuz Neova Sigorta Genel Müdürü Özgür Koç bizlerle birlikte. E, bu konu üzerine kendisiyle konuşacağız. Merak ettikleriniz varsa her zaman olduğu gibi bize sorabilirsiniz canlı yayında. bakış et habertürk nokta com bize ulaşacağınız elektronik posta adresi. Aynı zamanda Habertürk'ün Twitter adresi üzerinden de bize sorularınızı iletebilirsiniz. Hoş geldiniz Sayın Koç.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ee, iyi bir şey mi? Yani şimdi e, ben yıllardır konuşuyoruz. İşte bu maden kazaları sizlerle konuştuğumuzda ya bu iş riskli, hani bu sektör riskli, işte şu kadar kişi ölüyor yılda falan. Hani burayı sigortalamak riskli diyorsunuz. Öbür taraftan işte hükümet bir uygulama getirdi, artık zorunlu. Kaçışınız yok. Bildiğim kadarıyla zorunlu olunca kaçma şansınız yok.
Evet.
Yani maden işletmesi yaptırmak zorunda, siz de yapmak zorundasınız. İyi mi karşıladınız? Ya evet, yani tamam iyi oldu, evet mi dediniz, yoksa yani ciddi bir sorunla karşı karşıya kalabiliriz mi dediniz?
Ee, şimdi her zorunlu sigorta aslında sektör için bir fırsattır. Ben öyle değerlendiriyorum. Ee, sonuçta e, anlayabildiğimiz kadarıyla şu anki çıkan e, şeye göre, resmi gazetede yayınlanan e, yayına göre e, yüz bin civarında işte yeraltı ve yerüstü kömür madenleri artı yer altında çalışılan diğer tüm madenleri kapsayan bir zorunlu ferdi kaza sigortası. Ee, şimdi hatırlarsanız bundan daha önceki programlarımızda e, sigortalanmayan veya riskli konularla ilgili de konuşmuştuk ve benim bakış açım şu: sonuçta her risk sigortalanabilir ancak doğru prim ve doğru şartlar oluşturulduğu sürece.
Evet.
Hı hı. Şimdi burada bir e, zorunlu sigorta e, ihdas edilmiş oldu.
E, e, bunun tarifesi ve gene şey, tarifesi ve poliçe şartları hazine tarafından belirlenecek. E, eğer bunları belirlerken e, hazine sigorta şirketlerinin e, de e, e, zarar etmeyeceği bir prim e, seviyesi belirlerse e, zaten bu sigortayı yapmamak için hiçbir sebep yok. Tabii ki riskli bir alan, tabii ki hasar olacak ama yeterli prim havuzu oluştuğu sürece e, hasar e, olması ile ilgili bir problemimiz yok.
Şimdi önce şeyle başlayalım isterseniz. Ee, ferdi kaza sigortası diyoruz.
Evet.
Madenlerde çalışan tüm işçileri ferdi kaza sigortası yaptıracak o işletme.
Evet.
Şimdi ne demektir bu ferdi kaza sigortası? Yani bu işe bir anlamda çözüm olabilecek bir sigorta türü müdür? Çünkü biz ferdi kazayı böyle hani ne bileyim basit, yani kusura bakmayın ama basit bir sigorta olarak her yerde dağıtılır. İşte primi de üç kuruştur falan feşmekan diyebiliriz.
Şimdi şöyle, e, burada bir limit belirlenecek. E, Bizim aldığımız duyum bunun yüz elli bin lira civarında olacağı kişi başı. E, Sonuçta bir iş kazası neticesinde kişi orada vefat eder ya da sürekli sakatlık haline gelirse, sürekli sakatlık durumuyla karşılaşırsa kendisine ya da ailesine yüz elli bin lira tazminat ödenecek. Aslında şeyin, e, sigortanın e, işleyiş biçimi gayet basit.
Sağlık gideri yok değil mi bunun içinde?
E, sağlık gideri e, dahil edilebilir, dahil edilmeyebilir. O şeye bağlı, düzenlemeye, düzenlemeye bağlı.
Şu anda daha bilinmiyor.
Ama sonuçta e, sektörün, şimdi zaten bütün çalışanlar sosyal güvenlik kapsamında olduğu için ayrıca bir sağlık gideri ihtiyacı doğmayabilir burada. Burada önemli olan e, kişinin vefatı ya da sürekli sakatlığa maruz kalması durumunda e, kendisine ya da ailesine e, tazminat ödenmesi mevzusudur. E, dolayısıyla yapılacak e, sigortanın e, türü çok basit yani.
Peki, şimdi mesela e, biz bu tür haberler yaptığımızda e, maden işçilerinden bize gelen hep şöyle bir soru olurdu. İşte biz evet kaza geçirmeyebiliriz ama işte belli bir seneden sonra biz riskli hastalıklara kapılıyoruz.
Mesleki hastalıklar.
Yani mesleki hastalık işte kanserdi, kanserdi falan işte ve sonuçta vefat ediyoruz. Bu o konuya, o soruna çözüm olacak bir sigorta türü mü?
Şimdi gene yapılacak düzenlemeye bağlı. E, mesleki hastalıklara bağlı e, olan e, kısım e, tabii bu iş kazası olarak nitelendirilebilecek. Orada bir, yani ferdi kaza sigortası genel şartları içerisinde bununla ilgili bir ek teminat düzenlemesi var mesleki hastalıklar kısmıyla alakalı. Ama bunu e, tabii gene e, ancak idare düzenledikten sonra biz bunun e, geçerli olup olmadığını ancak anlayabiliriz.
Peki tüm maden işletmeleri bu ferdi kaza sigortası çalışanlarına zorunlu yapacak.
Evet.
Şimdi bildiğimiz bir gerçeklerden bir tanesi de e, maden işletmelerinde işte o işletmede bin kişi çalışıyorsa bunun altı yüzü ya da yedi yüzünün sigortalı, geri kalanında sigortası oldu. Sigortasız işçiye de ferdi kaza yapar mısınız?
E, şimdi ferdi kaza,
Biraz detaylı sorular bunlar ama hep merak edilen şeyler.
tabii ki ferdi kaza herkese yapılabilir.
Hı hı.
Fakat e, bu bir zorunlu sigorta olduğuna göre muhtemelen idare e, sosyal güvenlik e, kapsamında sigortalı olan işçilerin yapılmasını zorunlu olarak tutacaktır. İdare bunun dışında e, bir düzenleme yapacağını ben zannetmiyorum. Bunun aksi zaten sigortasız işçi çalıştırmayı desteklemek gibi bir şey olmuş olur ki bu çok doğru olmaz.
Bir anlama gelir.
Ama şöyle bir şey, e, ferdi kaza herkese yapılabilir ama e, bu yapılacak, e, ihdas edilen yeni zorunlu sigorta kuvvetle muhtemel diyeyim, hatta e, yani e, eminim ki sadece kayıtlı e, sosyal güvenlik sisteminde kayıtlı işçiler için geçerli olacak.
Tabii. Peki biraz bize sistemi anlatın. Gerçi biz bir haber hazırlamıştık ama arkadaşlar herhalde haberi toparlayamadılar. Ee, bize bir anlatır mısınız kısaca? Bu sistem nasıl işleyecek?
Evet. Şimdi şöyle, e, öncelikle toplam şeye baktığımızda e, söylediğimiz gibi yeraltı ve yerüstü kömür madenleriyle yer altında çalışılan diğer tüm madenleri kapsıyor bu sigorta. Yani bu da yaklaşık e, çok kabaca yüz bin civarında bir e, işçiyi kapsadığını biz e, anlıyoruz.
Evet.
E, Şimdi bu sigortanın bundan evvelki zorunlu sigortalardan farkı ilk defa sigorta sektörüne risk tespiti, zorunlu bir sigortada risk tespiti, risk analizi yaptırıp sigortayı yaptırmama. Yani sigortada sigortayı yapmama, risk tespiti sonucu, risk analizi sonucu kötü çıkarsa, gerekli önlemlerin alınmadığı tespit edilirse e, bu sigortayı yapmama hakkı getiriyor. Hatta hak değil, bunu bir görev olarak alıp e, ilgili bakanlığa da ben bunun sigortasını yapmıyorum diye bildirme zorunluluğu getiriyor.
Yani maden işletmesini e, sigorta yapmak için önce siz denetleyeceksiniz. Doğru mu?
E, şöyle, sigorta şirketi değil ama sigorta sektörünün bir bileşeni olan işte bu konuda uzman eksperler e, bu konuda gidip tespit yapıp, yani eksperin raporu esas olacak buradan anlaşılan.
Anladım. Hı hı.
E, eksper gidip e, maden işletmesinin sigortalanabilir olduğuna hükmederse, böyle bir rapor yaparsa sigortalanacak. Sigortalanabilir durumda değildir derse bu bir e, biz burayı sigortalamıyoruz diye sigorta şirketi ilgili kuruma, e, madencilikle ilgili ilgili kuruma bunu e, bildirmek durumunda ve e, bu bildirime binaen de oranın işletme ruhsatının askıya alınması durumu var.
E,
Yani burada çok ciddi biçimde sigorta sektörünün e, o şirketler üzerinde, yani madencilik şirketleri üzerinde bir e, risk tespiti yapıp yaptırımı e, olmuş olacak.
yaptırım var aslında. Peki e, yeni açılacak maden işletmesi için de herhalde sigorta poliçesi zorunlu olacak. Eğer o poliçe yapılmamışsa ruhsat verilmeyecek.
Mutlaka.
Değil mi?
Evet.
Böyle anlıyorum ben.
Hem ruhsat veriliyor hem de belirli periyotlarla e, bu ruhsat e, tabii ki yenilenecek. Sadece bir defa alınmış olması da şey değil, e, yeterli olmuş olmuyor.
altı ay sonra değil mi?
Devamlı.
altı ay.
altı ayda bir de bunun e,
Şimdi mesela siz o maden işletmesini, evet eksper inceledi. Siz dediniz ki eksper onay verdi. Siz de şirket olarak gittiniz orayı sigortaladınız.
altı ay sonra eksper bir daha kontrol edecek.
Bir kontrol daha yapılacak. Tabii bir daha kontrol yapılacak ve e, evet önlemler hala alınmaya e, ciddi anlamda e, uygulanmaya devam ediliyor raporu gelirse sigorta devam edecek. Aksi de, gelmezse onunla ilgili ayrı bir prosedür var.
Gelmezse?
İşte e, bir ay içerisinde e, önlemlerin alınması istenecek falan filan gibi. Yani o detaylı bir prosedür var ama e, şu anki yapı şu. E, sigorta sektörü içerisinde bulunan işte hazineye bağlı çalışan bağımsız eksperler bu konuda atanacak. E, orası gidip e, eksperler gidip bir tespitte bulunacak. Eğer burası sigortalanabilir derlerse sektör buraya ferdi kaza sigortası yapacak. E, ama sigortalanabilir durumda değil e, raporu çıkarsa ilgili kuruma burası sigortalanamıyor diye rapor edecek.
Şimdi ben cumartesi günü, cuma, perşembe günü resmi gazetede yayınlanıp cuma günü de bu konuyu irdeleyip cumartesi bu yazıyı yazdım, yazı yazdım da gazetede.
Evet.
Ee, yani birkaç kişiyle görüştüğümde endişelerde, endişelerin en büyüğü e, bu denetlemeyi, bu incelemeyi yapacak eksperlerin olmadığı. Yani aslında şurada hatta mutabık kalınıyor. Mesela son e, yaşanan e, Ermenek'teki olayda işte maden işletmesinin yandaki kapalı bir maden işletmesinin e, sınırına kadar dayandığı ve oradaki e, biriken suyun işte buraya e, taşıp maalesef işçilerimizin hayatını kaybettiği.
Evet, kaza.
Şimdi eksperlerin bu, bu tarz bir incelemeyi yapabilme ihtimalinin olmadığı ve çok zor olduğu söyleniyor. Şimdi bu nedir? Bu nasıl çözülecek bir sorundur Özgür Bey?
Şimdi, e, şimdi uzmanlık meselesi ülkemizin genel problemi tabii ki. Yani bu konuya mevzu bir şey değil. Ama e, sonuçta e, sektörümüzde yıllardır maden sigortaları yapılıyor. Hı hı. Ve bu konuda e, uzman insanlar mutlaka var. Sadece bunların tüm e, şu anki madenlere yeterli olup olmayacağını belki tartışabiliriz. E, burada yapılması gereken e, tabii e, madem bu resmi gazetede yayınlandı ve üç ay sonra da yürürlüğe girecek, e, çok hızlı biçimde e, bu uzmanları, var olan uzmanlarımızla birlikte bu konuda uzmanlaşmasını beklediğimiz sayıdaki eksperi bir an önce eğitip e, sahaya hazır hale getirmek dışında bir çözüm yok.
Ee, ya bu soruyu şunun için sordum. Yarın öbür gün şu tür tartışmalar olur mu? Ee, kaza oldu, Allah göstermesin ve o sizin işte sizin sigortaladığınız e, maden işletmesinde e, çalışanlar vefat etti. Şimdi bu vefatın nereden kaynaklanıp kaynaklanmadığı, bu kazanın e, sebebinin ne olduğu ve bu sebebin de e, yetersiz denetlemeden kaynaklanıp kaynaklanmadığı gibi sorunlar yaşar mısınız? Yoksa her ne kaza olursa olsa biz parayı öderiz.
Hayır. Hayır, biz parayı ödemek zorundayız.
Bu mudur?
Tabii.
Hayır.
Ferdi kaza sigortası budur.
Hayır, hiç şeye bakmazsınız.
Ha bakın, eğer mesuliyet sigortası olsaydı, yani bu ferdi kaza değil de bir mesuliyet sigortası, işveren mali mesuliyet sigortası olsaydı örneğin, o zaman e, Burada oluşan kazada işverenin kusurunun olup olmadığı tespit edilip mahkeme tarafından belirlendikten sonra bizim tazminat ödeyip ödememe durumumuz meydana çıkardı.
Hı hı. Hı hı.
Bu öyle değil ama burada bu e, maden işçilerimizin iş kazalarına karşı ferdi kaza sigortası. Bu kaza gerçek hangi sebeple olursa olsun. Yani bu işçinin de hatası olabilir, işverenin de hatası olabilir, yeterli denetleme olabilir. Bunların hepsi olsa da, yani bütün denetlemeler, önlemler alınmış olsa da kaza olabilir. Ee, hangi sebepten olursa olsun eğer işçi vefat ettiyse ya, ya da sürekli sakatlık durumunda e, durumu oluşmuşsa tazminat ödenir.
Peki, e, Bakanlar Kurulu kararına baktım. O karar içinde bir madde var. Diyor ki, demin yayına girmeden önce sizle konuştuk.
Evet.
E, hasar, e, devlet de hasara, e, hasarı karşılayabilir diyor. Ben kısaca böyle söyleyeyim. Yani bir havuz oluş, oluşturulacağından, riskli iş yerlerine yönelik bir havuz oluşturulacağından, bu havuza da hazinenin destek olacağından bahsediyor.
Evet.
Bu ne demek? Yani devlet bir hasarı ödeyecek, öyle mi anlamamız lazım?
Ee, şöyle, şimdi poliçe muhtemelen yapılacak düzenlemede bir azari, asgari ve azami limitler olacak poliçede. Ee, bu azami limiti aşması durumunda hasarın e, işte e, bu olağanüstü risk havuzu dediğimiz e, bir reasürans desteği oluşturulacak e, şeyde e, e, devlet tarafından ve şey olması durumunda da e, böyle bir durum olması durumunda da e, e, bu reasürans desteği devreye girmiş olacak. Yani sonuç olarak mevzu şu, e, belirli bir rakama kadar sigorta şirketi kendi cebinden ödeyecek e, ama hasar belirli bir miktarı aşarsa, işte bu şey tarafından belirlenen e, kısmı aştıktan sonra da artık e, bu reasürans desteği devreye girmiş olacak.
Hazine devreye girecek.
Bu da ilk defa yapılan bir, şimdi bu aslında e, önemli bir e, sigorta türü bu, çünkü birçok ilki e, içinde barındırıyor bu zorunlu sigorta. İşte risk tespitiyle ilgili sigorta yapıp yapmama durumu zorunlu sigorta da ilk defa e, bu, yani bu düzenlemeyle sigorta şirketlerine veriliyor. Bir de bu reasürans desteği kısmı da bir ilk. E, işte bu düzenlemeler yapıldıktan sonra e, nasıl yapıldığını biz de daha net anlayacağız ama e, evvel emirde e, anladığımız, yani şu an itibariyle anladığımız e, belirli bir miktara kadar sigorta şirketleri ödeyecek. Aslında şöyle, yani tamamını sigorta şirketi ödeyecek ama belirli bir rakamı aşması durumunda hasarın e, olağanüstü risk havuzunun reasürans kısmı devreye girerek sigorta şirketinin hasarını e, bu havuz paylaşmış olacak.
Ee, Atıf Bey şöyle bir soru soruyor. Ee, prim hakkında herhangi bir bilginiz var mı? İşverene düş, yüklenecek bir prim ne kadardır? Bir de bu primin, priminin tamamını işverenler mi ödeyecek?
Şimdi tabii daha henüz şey belli olmadığı için hani primi bilem, ne oldu bilemiyorum.
Primi işveren ödeyecek bir defa.
Kesin o.
O kesin.
Ama bir ben şöyle sorayım size, Atıf Bey'in sorusunu değiştirerek. yüz elli bin liralık bugün bir ferdi kazasının primi kaç paradır? Bana yapsanız siz.
Şimdi, şimdi size yapsak iki yüz lira civarındadır. Ama maden işçilerine yapılınca bunun oldukça üzerinde olması beklenir. Ama ne kadar üzerinde olur? Bunu düzenleme yapıldığı zaman, yani şu an bir rakam vermemiz çok doğru değil. Yani şu an e, tabii ki hazine muhtemelen üzerinde çalışıyordur doğru rakamın. Yani öyle bir rakam tespit edilmesi lazım ki hem sigorta sektörü bu işten zarar görmesin, hem de işveren e, katlanamayacağı büyüklükteki bir e, şeye e, maliyetle e, karşı karşıya kalmasın.
Peki Garo Bey'in şöyle bir sorusu var. Ee, bu maden işletmeleri için doğru bir e, sigorta yöntemi midir diye soruyor. Anladığım kadarıyla Garo Bey bir <laughs> bilgili bu konuda. Bu ferdi kaza sigortası doğru bir yöntem midir yoksa hani aslında başka bir şey mi yapılması lazımdır?
Şimdi şöyle, burada e, yapılan sigorta aslında kişinin e, kendisine ya da ailesine gelen e, iş kazası sonucu olan zararının belirli bir kısmını karşılıyor.
Hı hı.
Fakat burada aslında işte ilk defa yapılan ve uygulamanın e, bize göstereceği e, detay şu ki e, sigorta eksperlerinin artık e, sigortalanıp sigortalanmama hususunda, hatta artık bu sigortalanıp sigortalanmama değil, o madenin çalışıp çalışmaması gerektiği hususunda bir yaptırım gücü olması. Şimdi bu şu, eğer biz bunu e, biliyorsunuz şu an maden işletmelerinde hali hazırda da denetimler yapılıyor ama ona rağmen maden kazaları olmaya devam ediyor. Yani yüzlerce insanımızı kaybettik son birkaç yıl içerisinde.
Hı hı.
Eğer biz sektör olarak eksperlerimizle, hazineyle birlikte gerçekten madenleri ciddi biçimde denetleyebilecek bir sistem oluşturabilirsek bu herkesin faydasına olacaktır. Hı hı. Fakat hani daha önceki yapılan maden işletmelerindeki denetimler gibi böyle biraz hani sadece yapılmış olmak için yapılan denetimler haline getirirsek bu mevzuları, biz sadece işverenden aldığımız primi tazminat olarak geri ödemiş oluruz. O zaman da kimseye faydası olmaz. Yani sonuçta ortaya bence iyi bir sistem getirilmeye çalışılıyor. Fakat bunun işleyip işlemeyeceği bizim onu nasıl uyguladığımızla alakalı bir şey.
Şimdi tabii sor- sorular çeşitli de mesela Bulut Bey'in şöyle bir sorusu var. Diyor ki e, bu sigorta aynı zamanda diyor e, maden kaz- madende çalışan işçinin diyor borçlarını, bankaya olan borçlarını, başka yerlere olan borçlarını da kapsayabilecek bir şekilde mi diyor. Tabii şimdi bizim sigortacılık, yani herkes sigortacılığı bilmiyor yani böyle onu da kabul etmek lazım.
Tabii. Şimdi şöyle, e, biz e, kişiye ferdi kaza yaparız. E, o beyefendinin orada bahsettiği tür ferdi kazalar bankalar tarafından verilen kredilerle ilgili bağlantılı olarak yapılıyor. E, bu öyle bir tür sigorta değil. Sonuçta eğer e, biz sonuçta maden işçimizi sigortalayacağız ve Allah korusun bir kaza vefa sonucu vefat ya da sürekli sakatlık durumu olursa da kendisine ya da ailesine tazminatı ödeyeceğiz. Bunun bankayla veya başka bir krediyle e, rakam belirli bir fix bir rakam olacak. Yani rakam değişmeyecek. Hı hı. Bir sorumluluk sigortası değil bu aslında. Yani rakam işte kişiye göre değişebiliyor biliyorsunuz. Trafik sigortalarında bedeni zarar kişinin e, mali yapısına, ailevi durumuna göre değişiyor. Burada öyle bir şey yok. Kişi, herkes yüz elli bin lira tazminat almış olacak. Onun banka kredisiyle veya kendi kredi borcuyla bir alakası yok.
Peki Özgür Bey, aslında program bitti ama şu soruyu da sorayım ve çok kısa cevap alıp öyle kapatayım. E, iş yeri maden ocağını kapattığında bu sigortadan herhangi bir şekilde yararlanabilir miyiz?
Hayır.
Yok değil mi ya? O sigorta kaza olmadığı müddetçe <laughs> olmadığı müddetçe bu sigortanın bir farklı bir boyutu yok değil mi?
Tabii ki. Sadece kazada geçer. Yok, sadece kaza.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Başka konular da konuşacaktık ama bu konu önemli.
Ben teşekkür ederim.
Sorular da çok fazla vardı. Artık soruları da evet çabuk geçiyor zaman.
Evet, çabuk geçti zaman.
Çok teşekkür ediyoruz ama önümüzdeki günlerde bir de hani tam netleşsin, önümüze şey gelsin.
Evet, ben teşekkür ederim. Tabii düzenleme yapılacak. Ondan sonra konuşulabilir.
Gelsin daha detaylı konuşalım bence. Çok teşekkürler Sayın Koç.
Evet, ben teşekkür ederim.
Evet efendim, bize ayrılan süre doldu. Sorularınız çok ama süremiz bu kadar. Bir netleşsin, e, içeriği tam çıksın. Biz tekrar Özgür Bey'i alacağız karşımıza. O sırada da bu sorularınıza da cevap vermiş oluruz. Yarın aynı saatte görüşmek üzere efendim. Şimdilik hoşça kalın.
Türkiye Sigorta, Reasürans ve Emeklilik Şirketleri Birliği Bakış Programı'nı sundu.